Adı neydi?
Ablanın en sevdiği kelime.
Umut! Allah kahretsin sizi, ne yaptınız siz? Pişman değilim.
Dandini dandini dastana.
Umut! Neredesiniz? Umut hayır Umut! Kabus bu, kabus uyanacak.
Hiçbir şey yapmadım. Safiye!
Gün bitti. Işık kalmadı girecek odamıza. Çek perdeleri sevdiceğim.
Safiye'nin biraz daha zamana ihtiyacı var Naci Bey.
Annesi çok kötü şeyler söylüyordur şimdi ona. Onu durduracaksınız değil mi?
Leş gibi kirli pislik içinde. Koluna bak! Pislik içinde! Pislik içinde.
Bu kol, bu eller tertemiz. Sen tertemizsin.
Bu serin güz akşamında geç otur karşıma sessizce. Devam et ördüğün hırkaya.
Kimin? Umut'un.
Sen bugünden yarına birazcık umut sakla.
Masumlar Apartmanı Salı günü T R T bir'de.